Toplu Konut İdaresi Başkanlığı, TOKİ, tarafından İzmir Yenitepe'deki 141 konut için 2 Kasım tarihinde açık artırma yapılacak. Ev sahibi olmak isteyen vatandaşlar konutları %40 peşinat, 120 ay vadeli ödeme planıyla satın alma fırsatı bulacak. Yurt genelinde gayrimenkul sektöründe önemli bir konut yükünü karşılayan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı, TOKİ, tarafından İzmir'de ev sahibi olmak isteyenler için yeni bir fırsat doğdu. Proje kapsamında İzmir Yenitepe'deki 141 konut açık artırma ile satışa sunulacak. 2 Kasım 2021 tarihinde gerçekleştirilecek olan açık artırma, İzmir Balçova Termal Otel Kardelen Salon'da ve İstanbul'da ise TOKİ Hizmet Binası'nda gerçekleştirilecek. Proje için yapılacak açık artırmaya internet yoluyla da katılım sağlanabilecek. Katılım şartlarını yerine getiren alıcılar, yapılacak açık artırmaya katılabilecek. Ev sahibi olmak isteyen vatandaşlar konutları %40 peşinat, 120 ay vadeli ödeme planıyla satın alma fırsatı bulacak. Proje kapsamında alıcılar, 134.705 TL peşinat ve 1.683 lira, KDV hariç, taksitten başlayan fiyatlarla kira öder gibi ev sahibi olacak. Konutlar kayıt işlemlerini tamamlamış katılımcıların teklif alımına açılacak. İzmir Balçova Termal Otel Kardelen Salon'da ve İstanbul'da gerçekleşecek olan müzayede, kayıt ve bayrak işlemleri ile sosyal mesafe kurallarını uygulamak şartıyla Balçova Termal Otel Kardelen Salon'da saat 7.30, İstanbul'da ise saat 8.30 itibariyle başlayacak. Saat 10.30'da konutlar kayıt işlemlerini tamamlamış katılımcıların teklif alımına açılacak. Öte yandan başvuru yapacak vatandaşlar, gerekli işlemleri Türkiye Halk Bankası aracılığıyla gerçekleştirebilecek. Bununla birlikte, teklif alma sonrası gayrimenkul satış sözleşmesi imzalama işlemleri Türkiye Halk Bankası tarafından belirlenecek, temerküz şube aracılığı ile yürütülecek. Açık artırma gününde de başvurular kabul edilecek. Depreme dayanıklı olması önemli, daireleri inceleyen ve yatırım amaçlı satın almak istediğini ifade eden vatandaşlardan Mustafa Durmaz, zemin ve bahçeli olan daireleri tercih ettiğini ifade etti. Durmaz, ben zemin kattaki daireyi gezdim. Beğendim. Dairenin bahçe alanına bakması hoşuma gitti. Binalar arasında mesafenin olması da güzel. Yakında bu bölgenin çok değerleneceğini düşünüyorum. İyi bir yatırım fırsatı. Bu bölgede bir daire sahibi olmak isterim, ifadelerini kullandı. Vatandaşlardan Muammer Yaşar da, Muğla'da yaşıyorum. Muğla'da ev fiyatları uçtu. Geçtiğimiz açık artırma satışlarını kaçırdım. Bu sefer erken davranayım istedim. Daireyi çok beğendim. Güzel malzeme kullanılmış, fiyatlar ve taksitler uygun. İzmir gibi bir yerde bu fiyatlara daire bulmak zor. Geçen sefer alamadım ama bu sefer inşallah alacağım. Depreme dayanıklı olması da benim için önemli, dedi.